Hem ilimiz, hem ülkemiz, hem de bütün dünya için önemli bir ürün deseni. Narenciye deyince, turunçgil deyince limon, portakal, greyfurt, mandalina gibi ürünler akla geliyor. Ve narenciye C vitamini deposu olarak tanımlanıyor. Narenciye lif deposu olarak tanımlanıyor. Narenciye aynı zamanda birçok mineralin deposu olarak tanımlanıyor. Evet, narenciye vitamin deposu, Mersin'de narenciye deposu.
Kentimizin ekonomisine önemli katkı yapıyor. Buraya kadar tamam. Ama hem kentimizin hem ülkemizin en büyük sorunu olan işsizlik sorununa da önemli katkı yapan bir sektör. Narenciye sektörü. Büyük resimde tarım sektörü. Yoğun emek sektörler. Bunları geliştirmek, bunları takip etmek hem ekonomik olarak hem toplumsal olarak Mersin'imize katkı sunacak. İşte bu festivaller hem Mersin'imizin tanıtımına hem de bu güzel insanların, hemşerilerimizin bir araya gelmesine önemli katkı sunuyorlar.
Festivalimiz böylesine güçlü bir birlik ve beraberlik ruhu ile Mersin'imizin neler başarabileceğinin en somut, en güzel örneğidir. İnşallah bu birlik beraberliğimiz daim olur. Daha güzel şeyler Mersin için yaparız. Birazdan göreceğiniz gibi ilmek ilmek işlediğimiz figürlerimiz ile tam bir görsel şölen sunuyoruz. Nasıl ki bir kuyumcu altın, gümüş, elmas, yakut, yeşim gibi, bunlar hanımların hoşuna gider, değerli metal ve kıymetli taşlardan Bilezik, küpe, kolye gibi mücevherler yapıyorlarsa biz de narenciyi bir kuyumcu edasıyla işliyor, her biriyle figürlerimizi süslüyoruz.
Şöyle, yeme işini sonra bakalım değil mi? Şimdi başlarsak.
Bu yeşillerin içinde ne var?
Fıstık, fıstık herhalde. Doğal fıstık öyle mi?
İlk defa görüyorum.
Tanıtalım mı valim?
Egzama, zona.
Evet. Zonayı 12 saatte bitiren dünyadaki tek kremimiz ve granül şey.
Bu kadar iddialıyız.
Bitkisel yok.
Sağlık Bakanlığı onaylı.
Peki bunun üretimini nerede yapıyorsunuz?
Karaman'dayız. Türk firması.
Muazzam ama bu kadar şeyi karıştırmak da artık bilmiyorum.
Sayın Valim enerji. Gençlerimize enerji yapıyoruz.
Ay şey değil mi?
Doğal meyve. Doğal meyve. Hepsi doğal. Hepsi doğal. Doğal meyve.
Tabii. Buyurun, buyurun, buyurun. Ama şey, Abdullah Başkan
Haydi bakalım. Merhabalar.
Tamam. Ben de biraz alırım geçerim. Evet.